Wavelab'ı Wavelab'da ham sesi ve fonu açmak e, nasıl oluyor bunu görelim. E, böyle yine sunumdan takip edebiliriz. Ham sesi ve fonu Wavelab açtıktan sonra sürükleyip içine bırakabiliriz. Bakın bu şekilde açılacaktır demişiz sunumda. Şimdi biz de yapalım. Wavelab'ı açmadan önce şuydu bizim şiirimiz. Doğan Bilge Ayşe Ceyhan. Doğan Bilge seslendiriyor. Ayşe Ceyhan şiiri Öyle Hasretim ki. Bunu öncelikle açıyorum ve şu şekilde simge durumunda küçültüp aşağı alıyorum. Şimdi Wavelab'ı açayım. Wavelab'ı açtım. Şu benim klasörde alttaydı. Onu tekrar bir kere tıklayınca üste çıkar. Bakın burada e, bu fondu. Bu da benim ham sesti. E, fonu sürükleyip getirip Wavelab'a bırakabilirim. Açmaya başladı. Altta görüyoruz. Aynı şekilde e, ham sesimi de yine sol klikle tutarak sürükleyip bırakarak e, Wavelab'ın içinde açabiliriz. Evet, açtık. Tekrar bunu simge durumunda aşağı indirebiliriz. Evet, e, sesimiz ve fonumuz burada. Wavelab'da ikisini de açmış olduk. Burada şunu söyleyeceğim. Bazen birden fazla açıldığı zaman bunlar peş peşe geliyor ve Wavelab'ın içinde gözükmüyorlar. Şöyle falan oluyorlar. Burada yapılacak şey hemen altta bakın. E, Doğan Bilge Ayşe Ceyhan Öyle Hasretim ki diyor. Tıklarsanız onu görürsünüz. Hemen onun solunda ölüme yirmi iki ölüme ağlama yakışır. Bunun fonuymuş. Tıklarsanız fonu görebilirsiniz. Ve bu şekilde fonu ya da şeyi üstten tutarak Wavelab'ın içinde bu şekilde gezdirebilirsiniz.